Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Yardım, üçüncü kademe kıdemli boks antrenörüyüm, Ankara Boks İl temsilcisi, aynı zamanda Türkiye Olimpiyat Hazırlık Merkezi Boks Branş Koordinatörüyüm. Sizlere bilgimizin yettiğince, gücümüzün döndüğünce sol direk vuruş, sağ direk vuruş, kroşeler, aparkatlar, boksun temel vuruşlarını göstermeye çalışacağız. Bize burada yardımcı olacak arkadaşımız Sebahattin İçer, kendini tanıtsın isterseniz.
Merhabalar, ben Sebahattin İçer, e, Türkiye şampiyonuyum, e, Avrupa üçüncüsüyüm, e, olimpik sporcu adayım ve tohum sporcusuyum. E, iyi seyirler dilerim.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda sağ direk ileri, sağ direk aşağıya, sağ direk geri ve sağ direk yana çalışacağız. Bir önceki videomuzda sol direği çalışmıştık, şimdi sağı çalışacağız. Önce sağının vuruş şeklini ve duruşunu anlatıyorum. Sağı vurduk. Vurduğumuz zaman sağı düz ileri çıkardık. Kesinlikle belimiz, ayağımız ve omzumuz dönecek. Sol elimizde aynı şekilde yan dönüp gösterelim bunu. Vur, vur, vur sağı. Sol elimiz çenemizde kesinlikle. Eğer burayı düşürürseniz buradan yumruk yeme ihtimaliniz ve aparkat yeme ihtimaliniz çok yüksek. Şimdi sağ direk ileriye vuruyoruz adımla beraber. Sol adımla beraber aynı anda ileriye düşüyoruz. İleri, ileri. Aynı şekilde şimdi aşağıya vuruyoruz. Aşağı. Aşağı. Vur bekle. Hop. Aşağı vurduğumuzda kesinlikle vücudumuzla beraber küçülüyoruz. Kafamız yukarıda kalıp elimiz aşağıya inmiyor. Düz bir şekilde vuruyoruz. Yukarıya, hop, aşağıya, yukarıya, aşağıya. Şimdi geriye doğru vuruyoruz. Geriye vururken düz vuracağız bu sefer. Sadece sağ ayağımızı bir adım geriye çıkıyoruz. Geriye. Hop. Güzel. Bir adım geri. Hop. Geriye. Burada dikkat etmemiz gereken sağ yüksek vuruyoruz. Çünkü adam solunu attığını düşünüp üzerine. Eğer aynı olduğu yerden vurursanız yumruğunuzun çakışma ihtimali yüksek. Yukarıya. Şimdi aynı şekilde rakibimizi yağa çek- yana çekeceğiz. Şimdi yine sol direk vurduğunu düşünüyoruz. Bir adım atarak sağa. Bekle. Atarak. Bitti. Şimdi tekrar baştan başlıyoruz. İleriye, aşağıya, geriye ve yana. Hop ileri. Hop aşağı. Hop geri. Hop yana. Çok güzel. Tekrar yavaşça yapıyoruz. Takip edin. Hop ileri. Hop geriye. Hop aşağıya. Hop yana. Şimdi soldan alıp tekrar devam edeceğiz. Tekrar etmiş olacağız aynı zamanda. Sol ileri, sol aşağı, sol geri, sol yana. Ondan sonra aynısını sağ yapıyoruz. Sol ileri, sol aşağı, sol geri, sol yana. Bir. Şimdi aynısını sağdan devam ediyoruz. Sağ ileri, sağ aşağı, sağ geri, sağ yana. Evet arkadaşlar, bu ikinci dersimizde ne yapmış olduk? Solların peşine sağları eklemiş olduk. Bir sonraki derste kroşeleri çalışacağız. Teşekkür ediyorum.